Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili hanımlar. Bugün ayrıca Berat Kandili, bütün Müslüman aleminin Berat Kandilini kutluyorum. Ömrünüz ve evleriniz bereketli olsun dileklerimle modelimi çalışmaya başlıyorum. Bu model çok uzun zaman önce benden istek almıştı ancak vakit bulabildim. Bebek örgülerinde çok şık duran bir model. Özellikle robadan başlanıldığı zaman model şu şekilde tepe taklak durduğu için görüntüsü tamamen değişen, çok hoş görünen bir model. Orta kalınlıkta bir bebe ipi ve üç buçuk numara şişle çalıştım. Şu şekilde bir tane modelim altı ilmekten oluşmakta. altı ilmek ve katlar olarak hesapladıktan sonra artı iki ilmek ilave etmeniz gerekmektedir. Ben şu şekilde üç tane model üzerine anlatım yapmayı düşünüyorum. Her sırasında bu şekilde farklı bir renk verdim. Siz renklerini dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. İlmeklerimi şişime taktım. Ön hazırlık için bir sıra düz ördüm. Şimdi modelime başlıyorum. Öncelikle arka yüzden ilk sırayı tamamen ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bir sıra bütün ilmekleri ters örüyoruz. Ön yüzden ilmeklerimizin tamamını bu defa düz olarak örüyoruz. Örgümüzün ikinci sırasındayım ve ilmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar bu şekilde bir sıra düz olarak örüyorum. Örgünün üçüncü sırasında ve arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi bu şekilde tamamen ters olarak örüyorum. Her modelimin arasında da aynı şekilde arka yüzde ters, ön yüzde düz ve tekrar arka yüzde ters olmak üzere üç sıra bu şekilde düz örgü örüyoruz. Örgümün ön yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. Şimdi bu sırada renkli ipime geçiş yapıyorum. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi beyaz ipimle düz olarak örüyorum. İki tane ilmekten sonra üçüncü ilmeğimi düz olarak ördüm. Renkli ipime geçtim. Renkli ipimle dört tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Başlangıçtaki iki ilmeğimi beyaz ipimle ördüm. Sonraki dört ilmeğimi renkli ipimle ördüm. Beyaz ipimle şöyle arkadan göstereyim, geçtim ve iki tane ilmeğimi tekrar beyaz ipimle örüyorum. Devam ediyorum. dört tane ilmeğimi de sarı ipimle düz olarak örüyorum. iki ilmeğimi beyaz örüyorum. dört ilmeğimi renkli ipimle örüyorum.
Tekrar kalan iki ilmeğimi beyaz ipimle örüyorum. Bu modeli altı ilmek ve katlar olarak hesapladıktan sonra artı iki tane ilmek ilave etmeniz gerekmektedir tam denk gelmesi için. Örgümün arka yüzündeyim. Aynı şekilde beyaz ilmeklerimi ters olarak ördüm. İpimi şu şekilde alıyorum. Bakın sarı ipimi alttan alıyorum ki burada ilmek ayrılmasın. Devam ediyorum. dört tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. İpimi üstten bırakıyorum. Alttan beyaz ipimi alıyorum ve devam ediyorum. iki tane ilmeğimi beyaz örüyorum. Tek tek ipimi değiştiriyorum ki kafanız karışmasın. iki, üç, dört. Aynı şekilde renkli ilmeklerimi renkli olarak, beyaz ilmeklerimi ise beyaz olarak arka yüzden de ters olarak örüyorum. Bu modeli hem kız bebeklerde hem erkek bebeklerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Çok şirin olan bir model. Bu modelle ben bebek yeleği örmeyi düşünüyorum ama bir türlü fırsat bulamadım. İnşallah yeni sezonda bu modelle bir bebek yeleği yaparız. Arkadan örgümüzü tamamladık. Şimdi burada renkli ipimizle olan işimiz bitti. Örgümüzün bir püf noktası var. Başından sonuna kadar izlemezseniz bu püf noktasını kaçırırsınız. Bunu belirteyim. Şimdi başlangıçtaki iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Dört tane olan renkli ilmeğimin ilk iki tanesini bu şekilde tersten girerek düz örer gibi kesiyorum ki ilmeğim bu tarafa yatsın. Bir tane ilmek doluyorum ve kalan iki ilmeğimi de geliş yönünde düz örer gibi birlikte kesiyorum. Devam ediyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Renkli ilmeklerime geçince ilk iki ilmeğimi çevirerek birlikte düz örer gibi kesiyorum. Burada çevirerek tersten girmemin amacı ilmeğimin bu tarafa yatmasını istediğim için. Bir doluyorum. İki ilmeğimi geliş yönünde düz kesiyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi tekrar örüyorum. Aynı şekilde ilk iki ilmeğimi tersten girerek birlikte düz örer gibi kesiyorum. Tabi video eşliğinde örerken biraz daha sıkıntılı oluyor. Kusura bakmayın.
İpimin teli kaçtı bu arada. Bir doluyorum. İki ilmeğimi geliş yönünde düz örer gibi kesiyorum. Kalan iki ilmeğimi de düz örerek ajuruma bu şekilde başlamış oluyorum. Örgünün arka yüzündeyim. İlmeklerim tamamen ters olarak bitene kadar bu şekilde örülmekte. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki ilk ilmeğimi, kenar ilmeğimi aldım. Bu defa bakın burası ortada artırarak oluşturduğum ilmeğim. Bu ilmeğimin önünde kalan iki ilmeği tekrar tersten girerek birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bir doluyorum. Ortadaki bir önceki sırada artırdığım ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir doluyorum ve geliş yönünde iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bu defa diğer taraftaki kalan iki ilmeğimi tersten girerek çevirerek kesiyorum. Bir doluyorum. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar bir doluyorum. İki ilmeğimi geliş yönünde düz örer gibi kesiyorum. Bu kesiş yönlerimiz ilmeklerimizin bu şekilde bakın V şeklinde bir düzlük oluşturarak görüntüsünün hoş görüntüsünü sağlamak. Sonraki gelen iki ilmeği tersten girerek birlikte düz örer gibi kesiyorum. Bir doluyorum, bir düz örüyorum. Bir doluyorum, iki ilmeğimi geliş yönünde düz örer gibi kesiyorum. Ve bir tane düz örerek sıramı tamamlıyorum. Arka taraftan ilmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum. Modelimin son sırasındayım ve burada bir önemli püf noktası var. İlk başlangıçta bir tane ilmek artırmış ama iki tane ilmek kesmiştik. Burada bir tane ilmek eksilmiş oldu. Bu eksilen ilmeğimizi burada telafi ediyoruz. Buna dikkat etmezseniz modeliniz eksilerek gidecektir. Önemli olan püf noktası burası. Şimdi başlangıçtaki iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Modelimin başlangıcında hiçbir kesme işlemi yapmıyorum. Bir doluyorum. Üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. Bakın son iki ilmeğim kaldı. İki ilmeğimi kestiğim zaman burada bir tane ilmek eksilmiş ve yerine iki tane ilmek artırmış oluyoruz. Bir doluyorum ve üç tane ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Burada eksilen bir tane ilmeği burada telafi etmiş oluyoruz. Normalde bu kenarda üç ilmek kesmemiz lazımdı ki kenarlarındaki birer tane artan ilmeği dengelesin. Ama bu, biz burada iki ilmek kesiyoruz, bir ilmek eksiltmiş oluyoruz. Böylece buradaki eksilen bir ilmeği burada telafi etmiş oluyoruz. Bir doladım. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. Tekrar bir doladım. Bir, iki, üçüncü ilmeği de düz ördükten sonra tekrar bir doladım ve iki ilmeğimi geliş yönünde birlikte kestim. Burada kesme işlemlerini ajurumuzun başlangıcında değil sonunda yaptığımız için ilk başlangıçta kesme işlemi yapmadık. Sadece artırma işlemi yaptık. Ajurumuzun bitişinde ise artırdıktan sonra kesme işlemi yaptık. Farkındaysanız başlangıçta herhangi bir ilmek eksiltmiş olmadık. O yüzden örgünün başında eksiltme yapmıyoruz ama sonunda eksiltme yapıyoruz. Şimdi örgümün arka yüzündeyim ve ilk başlangıca geri döndüm. İlmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünden ilmeklerimin tamamını bu defa düz olarak örüyorum. Bu şekilde üç sıra iki modelimin arasında bir ara boşluk vermiş oluyorum. Arka sıradan tamamını ters örüyorum ve ön yüzde tekrar ikinci modeli kuruyoruz. Ön yüzde ilk başlangıçtaki gibi ikinci modeli kuruyoruz. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimizi beyaz ipimizle düz olarak örüyoruz. Örgünün kuruluşu daima aynı, hiçbir şekilde değişmiyor. İlk iki ilmeği beyaz örüyoruz. Sonraki dört tane ilmeği renkli ipimizle örüyoruz. Bakın ilmekler alt alta geldi, üst üste geldi, hiza yok. Kesinlikle kafanızı karıştırmasın. İkinci modele başlangıçta aynı ilk model gibi. iki beyaz, dört renkli. Tekrar iki beyaz, dört renkli. Modelin kuruluşu daima aynı şekilde. üç, dört. iki beyaz, dört renkli. Ve kalan iki beyazı da tekrar örerek sırayı tamamlıyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi renklileri renkli, beyazları beyaz olarak örüyoruz. Bakın şu şekilde üstten geçirdim. Yeni ipe geçti. Renkli ipimi alttan alıyorum. Bu şekilde ilmeklerin arasında herhangi bir ayrılma olmayacaktır. Renkli iplerimi aynı şekilde renkli olarak, beyaz ilmeklerimi ise beyaz olarak örmeye devam ediyorum.
Şimdi bu sırada renkli ipimle işim bitti. Tekrar tamamen beyaz ipime geçiyorum. Başlangıçtaki iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Renkli ilmeklerimin ilk ikisini tersten girerek birlikte düz örer gibi kestim. Bir dolayıp diğer iki ilmeği de geliş yönünde düz örer gibi kestim. Burada bir tane ilmek artmış ama iki tane ilmek eksiltmiş oluyorum. Bunu da en son sırada telafi ediyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz ördüm. Renkli ilmeklerimin ilk ikisini ters taraftan girerek birlikte kestim. Bir dolayıp kalan iki ilmeği birlikte düz örer gibi kestim. Bu şekilde sırayı tamamlıyoruz. Arka yüzden ilmekleri tamamen ters örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğini aldım. İki ilmeğimi aynı şekilde çevirerek kesiyorum. Bir doluyorum. Aradaki bir ilmeği düz örüyorum. Tekrar bir dolayıp iki ilmeği bu defa geliş yönünde kesiyorum. Sonraki iki ilmeği tersten girerek çevirerek kesiyorum. Bir dolayıp bir düz örüyorum. Bir dolayıp iki ilmeğimi de geliş yönünde keserek bu şekilde modelimi kurmaya devam ediyorum. Modelimizin bitiş sırası ve püf noktasındayız. Başlangıç ilmeğimi aldım. Yanındaki ilmeği de ördüm. Örgümüzün açılan V kısmındaki ajurda herhangi bir kesme yapmıyoruz. Bir doladık. Bir, iki, üç tane ilmeğimizi düz ördük. Bir doladık. İki ilmeğimizi geliş yönünde kestik. Bakın şimdi tekrar açılan ajur kısmına geldim. Bir doluyorum. Herhangi bir kesme yapmadan devam ediyorum. iki, üç tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir doladıktan sonra ajurun biten kısmında iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Şimdi tekrar yeni ajura başlıyorum. Burada herhangi bir kesme yapmadan bir doladım. bir, iki, üç tane ilmeğimi ördüm. Bir dolayıp iki ilmeğimi geliş yönünde düz örer gibi kestim. Böylece ajurun sadece kapanan kısımlarını kesme yaparak açılan bölümlerine kesme yapmadım. Burada eksilen ilmeği burada dengelemiş oldum. Örgümün tersten görünüşü, robalı örgülerde bu şekilde tepe aşağı duracağı için görünüşü bu şekilde. Ama normal parçalı örgü örecekseniz de görünüşü bu şekilde. Sevgiyle kalın, örgüyle kalın. Hoşça kalın.